Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Şimdi önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımıza özel kapattım. on beş otuz bir Mart arasına özel aile falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor. bir on beş Mart'ı çekmiştik. Şimdi on beş otuz bir Mart'ta devam ediyoruz. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız bu fincanda sevgili ikizler. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek kartı çekeceğiz ve çıkan kartı da hep beraber okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. <clears throat> Affedersiniz. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz sevgili ikizler. Ve tabii ki bu açılımı evliyseniz eşinizle ilgili, eşinizin ailesiyle ilgili de dinleyebilirsiniz. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de dinleyebilirsiniz. Ee, şimdi gelelim fincanınıza. Ee, aslında ferah bir fal. Evet, şu anda e, hali hazırda bir aile problemi, bir aile sıkıntısı var gibi duruyor. Yani sizin e, belki de dert ettiğiniz, hani sizin belki de içinize attığınız, içinizde e, büyüttüğünüz, yani kendinize sıkıntı yaptığınız bir e, durum var gibi duruyor. Ama bakın bu her neyse, neyle ilgiliyse artık maddi ya da manevi, şunu söyleyebilirim ki bu sıkıntı artık oynak bir vaziyete gelmiş. Yani bu ne demektir? Ee, İnşallah tabii ki Allah'ın izniyle e, bu durumdan, bu problemden, bu sıkıntıdan tez vakitte zaten e, kurtulacağınızı burada bize söylüyor fincan. Yani artık o, o sıkıntı hani işte gidiyor. Yani az kalmış. Belki hani otuz bir Mart'a kadar gider mi? Yüksek ihtimalle de gider. Ama hadi gitmedi diyelim. E, Nisan'ın ilk haftasında falan siz bu e, problemi aşmış olursunuz Allah'ın izniyle sevgili ikizler. Bunun yanı sıra birisiyle de böyle yine aile fertlerinden birisiyle elbette, bu bir aile açılımı, aile falı olduğu için o niyetle kapattığım için buna yoruyorum elbette ki. Ee, böyle aile fertlerinden biriyle böyle kafa kafaya verip bir problemin üstesinden geleceksiniz gibi duruyor. Bu sizin şahsi bir meseleniz olabilir. Bu e, o kişinin şahsi bir meselesi olabilir. E, ya da atıyorum tamamen hani sizinle ilgisi veya karşı tarafla ilgisi olmayan ama yine aile bireylerinden e, başka birinin bir problemini çözmek için böyle bir araya gelebilirsiniz. Kafa kafaya veriyorsunuz. Yani birlik oluyorsunuz ve neyse bu problem, sıkıntı bu süreçte E, bunu da hallediyorsunuz gibi görünüyor efendim. Kocaman bir haberiniz var ayrıca. Bakın hani e, büyük bir haberden bahsediyorum. E, bu beklenilen bir haber de değil sizin için. Bu sürpriz bir haber ama e, güzel bir sürprizli haber. Yani hiç ummadığınız e, bir haber alma olasılığınız yine kendinizle ilgili, aile bireylerinden biriyle ilgili, direkt şahsınızı ilgilendiren ya da aile fertlerini ilgilendiren hiç ummadığınız güzel, kocaman bir haberiniz var. İnşallah gönlünüzden geçen <laughs> olsun. İnşallah e, neyin haberini bekliyorsanız ya da o gelsin diyelim. E, ama çok dediğim gibi beklediğiniz bir haber değil, sürpriz bir gelişme gibi olacak hayatınızda ama e, güzel bomba bir haber e, geliyor sevgili ikizler yolda. Hadi bakalım, çok da uzamaz yani Mart sonunu da bulmaz gibi görünüyor efendim. E, hep böyle bir birlik halinde gibisiniz maşallah mı diyelim, nasıl diyelim bilemedim. Gerçekten böyle hep bir aileyle birlik, aileyle <clears throat> kafa kafaya verme, bir şeyleri çözme, var olan problemleri halletme, birinin sıkıntısına yetişme. E, hep böyle ikili ikili diyaloglarınız, ikili ikili e, birbirinize destek olacağınız durumlar var gibi görünüyor. Bu da çok güzel çıkmış. Yani sizin dediğim gibi şahsi meseleniz olmasa bile örnek veriyorum. Örneğin bir kardeşiniz var. Hani kardeşinizin meselesini çözmek, işte evliyseniz eşle birlik olup bir problemi çözmek gibi düşünebilirsiniz bu söylediğimi. Böyle kafa kafaya vereceğiniz ve problemleri halledeceğiniz, aile bireyleriyle bir olacağınız bir süreç gibi görünüyor efendim diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Şimdi tabak akarken her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir e, fal olduğunu ve genel fallarda da yüzde yüz nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını da sizlere bir kez daha hatırlatmak isterim. Biz bu noktada hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler diyoruz. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için daha daha iyi bir e, öngörü oluşturabilsinler efendim. Özellikle yükselen burcunuzu takip etmenizi şiddetle <laughs> tavsiye ediyorum. <clears throat> Şimdi artık bütün e, şekiller meydana çıktı. Herkes görmüştür diye düşünüyorum ve hemen şöyle yakınıma alıp kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bir kere hane içi tertemiz. Bakın hane içinizde artık dediğim gibi evliyseniz eşle, e, çoluğunuzla, çocuğunuzla ya da işte annenizle, babanızla, kimle yaşıyorsanız, belki ev arkadaşınızla e, hakikaten huzurlu bir süreç e, sizi bekliyor. Bunda biraz sizin e, ve belki de aile bireylerinizden birilerinin o kalbinin e, temizliği de var. Yani hani hep deriz ya herkes kalbinin ekmeğini yer diye. Yani bakış açısı olarak belki E, güzel bir bakış açınız olduğu için bunun e, nimetlerinden faydalanıyor olabilirsiniz. Yani ilahi anlamda e, kalbinizin ekmeğini yiyorsunuz gibi. Bu anlamda hani e, iç huzurunuz, aile huzurunuz, ev ortamınız gerçekten hani bu sebeple biraz da huzurlu gibi. Neden bunu söylüyorum? Çünkü hane üzerinde e, hani bu beni çok etkiler ve çok nadir çıkar. Böyle haneyi koruyan bir e, melek kanadı gibi bir kanat düşünün. Böyle bir durum var ve haneyi e, koruyor gibi açmış. E, tek kanat şeklinde üstelik çok e, hani böyle bir tavus kuşu düşünün. Hani açar ya böyle kanadını. Aynı o misal. Çok beğendim. Dediğim gibi ilahi olarak da destekleniyorsunuz ve sanki böyle korunuyorsunuz. Hatta ve hatta yani dışarıdan lafınızı, sözünüzü, dedikodunuzu yapan insanlar yok mu? Evet varlar. Bunlar zaten hep söylüyoruz. Herkesin etrafında iyi insan olduğu gibi kötü insan da var diye. Ee, sizin de evet var. Hatta böyle hani artık <laughs> ben bu yorumları yaparken bunlara girmek bile istemiyorum. Çünkü hemen hemen her burçta çıkıyor. Sizin de var. Ee, böyle hani konuşanınız, dedikodunuzu yapanız, yapanınız ama dediğim gibi bunlar sizi etkilemiyor. Bunlar size zarar veremiyor. Bunlar sizin önünüzü kesemiyor. Bunlar sizin huzurunuzu bozamıyor. Bu çok önemli. Bunun da e, sebeplerinden biri ilahi olarak sanki adeta bir korunuyorsunuz ve bu korunmanın sebebi de dediğim gibi sizin içinizin e, temizliği, güzelliği e, olarak yansımış buraya sevgili ikizler. Çok beğendim. E, bu arada uzaktan birisiyle yapacağınız yine aile bireyi, yani bir akraba mıdır artık ya da şehir dışında yaşayan bir e, kardeş, evlat vesaire yapacağınız bir telefon konuşması var. O telefon konuşması da sizi çok mutlu edecek. Artık oradan da bir haber, iyi, olumlu bir haber gelme olasılığı var efendim diyorum ve e, kahve yorumumu artık burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben böyle genel e, açılımlarımda, genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri en sade dille aktarmayı severim ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu açılımlardan, fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı. Siz sevgili ikizler için karıştırmaya başladım. Lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin ve bakalım melekler size nasıl bir rehberlik sunacaklar sevgili ikizler. Hemen şöyle kartınızı çektim. Kartınızı açmadan önce müsaade ederseniz kendim için bir ricada bulunmak isterim sizlerden. Ee, belki şu anda benimle ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz efendim. Ve tabii ki böyle videoların devamı için e, videomu beğenmeyi ve hatta yorum atmayı lütfen ihmal etmeyin diyorum ve Mesajınızı da açmış bulundum. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak diyor. Ee, çok güzel bir mesaj. Burada bakın sizin iç dünyanızın güzelliğinden bahsettik. Burada diyor ki e, size böyle olmaya devam et. Sen insanlara gerek enerjinle, e, gerek maddi gerek manevi yaptığın güzellikleri yapmaya devam et. Sen bunu yaptıkça biz sana daha fazlasını vereceğiz diyor. Çok beğendim. Bence herkes kendine göre, kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Ve tabii ki beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.